Oğlu diyorsunuz da nasıl oluyor Süreyya Hanım? Adam hapisteyken nasıl çocuğu olsun? Babasının adı Eşref Anadolu ama o annesinin soyadını almış. Annesinin adı Sema Kaya.
Karısına gerçekleri anlatamamanın verdiği azapla yıkıldı. Aslında anlatmayı çok isterdi. Ama karşısında onu dinleyecek biri yoktu. O da kendini dinleyecek birini açtı içini. Onu yargısızca, sorgusuzca, aklıyla değil, kalbiyle dinleyecek birine. Onun verdiği umutla, güçle topladı cesaretini. Çıkacaktı sevdiği kadının karşısına. Tüm gerçeğini anlatacaktı. Ben seni hiç aldatmadım diyecekti. Sandığın gibi biri değilim. Ama bu mümkün olmadı. Karısına sırrını söylemeye giderken ona bu pis oyunu kuran adamlar tarafından kaçırıldı.
Abla. Abla neredesin?
Turgut Bey gerçekten çok teşekkür ederim her şey için.
Estağfurullah, ne zaman istersiniz. Ama Aysel Hanımcığım benim sizden bir istirhamım olacak. Lütfen ne olursunuz kendinizi üzmeyin. Gözyaşlarınıza yazık. Bakın size söz veriyorum. Paranızı ben kendi ellerimle getirip size teslim edeceğim. Tamam?
Çok teşekkür ederim.
Aysel yenge?
Harikacığım.
Turgut Bey ne alaka siz?
Ha e, şey e, Turgut Bey'in meyhanesini anlatmıştın ya sen hani mezeler çok güzel falan diye. Ben gittim oraya. İşte çok güzeldi gerçekten. Gerçi burada da karşılaştık bir iki kere. Öyle tanıştık.
Öyle mi?
Evet evet öyle oldu. Ya bizim iş malum. Buralarda çok fazla tarihi ev var. Eski bina, restorasyon biliyorsunuz. E tabii Kemal Bey de rica etti. Ee, konağın güvenliği için.
Güvenlik için.
Evet evet ya biraz önce kafam yerinde değildi. Galiba Kemal Bey Turgut Bey'in patronuymuş.
Öyle.
Bu kadar tesadüf bana bir garip geldi de. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Aysel Hanımcığım siz yanlış anlamadınız değil mi? Yani bizim karşılaşmalarımız tamamen yani gerçekten tesadüf. Hiç yani size ben açıklayabilirim isterseniz.
Buyurun. Harika.
Sen nasıl bir şeyin içine çektin bizi ya? Turgut da Aysel yengeme yanaşmış. Siz ne çeviriyorsunuz Kemal?
Harika. Konağın peşinde birileri var. Konağı sizden almak istiyorlar. Ben buna mani olmak için buradayım.
Sen ne anlatıyorsun bana şu an? Ha? Kim niye bizim konağın peşinde olsun Kemal?
Hiçbir şeyden haberin yok.
Bilmek de istemiyorum. Tamam mı? Sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bütün bu eşyalarını, her şeyini topluyorsun. Bu konaktan gidiyorsun Kemal.
Ha, harika, harika. Ah. Ah.
Kemal. Gel, gel, gel şöyle. Sen dur, ben hemen Zeren'i çağırıp geliyorum.
İyi akşamlar. Yine dünyalar tatlısı. Ne gece be. Kahretsin. Kahretsin ya.
Darbe mi aldı? Bir şey mi oldu?
Hayır.
Dikişleri açılmış. Dayanın biraz, şimdi bitiyor.
Oh.
Ne oluyor burada?
Hala?
Ne yapıyorsunuz siz? Evet.
Önemli bir şey yok hala.
Ne demek önemli bir şey yok? Kemal Bey yaralı. Sen de pansuman yapıyordun. Evet anlatın, dinliyorum sizi.
Süreyya Hanım önemli bir şey değil. Zeren bana yardımcı oluyordu.
Kızlar size soruyorum, ne oldu burada?
Kemal Bey dün gece bıçaklanmış bahçede hala. Ben söyleyecektim sana aslında ama ablam izin vermedi.
Teşekkürler Zeren, sağ ol.
Yani ne, ne diyorsunuz siz ya? Aklınızı mı oynattınız?
Ambulans aramamızı istemedi. Hastaneye gidemezmiş. Polisi de aramayın dedi.
Tamam. Hemen çıkar mısınız buradan? Hadi.
Hala bir dinler misin?
Çıkar mısınız? Ben de polisi arayacağım.
Süreyya Hanım, basit bir yaralanma. Polisi karıştırmayalım.
Ben bilmiyorum siz neyin içindesiniz, nasıl bir pisliğe bulaştınız bilmiyorum ama benim kızlarımı yanınıza çekemeyeceksiniz. Hadi kızlar, hadi dedim.
Tamam hala, tamam.
Süreyya Hanım.
Hayır, kal orada. Sen görürsün şimdi.
Hala, hala arama ne olursun.
Uzatma artık abla.
Tamam, karışma.
Hala yalvarırım arama bak ne olur.
Harika. Hırsımı senden almayayım şimdi. Alo. Ben bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Ben yaptım.
Ne?
Ben bıçakladım Kemal'i.
Harika yapma.
Kemal tamam. Öğrenecekler nasıl olsa.
Ne saçmalıyorsun sen?
Karanlıkta ben hırsız falan sandım. Korktum öyle birden. Panikle bıçakladım. Yani yanlışlıkla oldu. Kemal başım belaya girmesin diye aramıyor polisi.
Harika, sen elma bile kesemezsin. Kemal'i mi bıçaklayacaksın?
Hala tamam ne olur bak iyileşene kadar kalsın sonra gider lütfen.
Hayır, hiçbir yere gitmeyecek. Madem yaralı kalsın. Neyse, ihtiyacı siz karşılarsınız artık. Sonra ben ilgilenirim. Ver şunu.
Hala, sen şimdi inandın mı ablama?
E öyle diyor. Niye yalan söylesin ki?
Ya bunda anlamayacak ne var? Ablam adama çok aşık, korumak için yalan söylüyor. Peki sen? Sen niye adamın konakta kalmasına izin veriyorsun?
Yaralı halde adamı kapıya mı koyacağız? Harika bir de ben yaptım diyor.
Delireceğim ya. Hala, sen istesen bu gece bu adamı polislere vermiştin. Niye yapmadın?
Öyle icap etti.
Sen nereye?
Nöbete.